Evet, şu an anneannemin cilt makyajı gayet güzel gidiyor. Zaten size bittiğinde de yakından göstereceğim.
Her zaman az ve hafif makyaj güzel oluyor her yaşta.
Evet. Ve bunu yurt dışından aldık. Tam olarak nereden aldığımı hatırlamıyorum. Şöyle bir palet. Bakın. Şimdi de göstereyim. Bakın şu pembeyi ve şunu kullanacağım. Bir de azıcık şu fazla olan pembeden alacağım. Şimdi size bir cilt makyajını yakından göstereceğim. Görüyorsunuz kendisi çok parlıyor. Bu şekilde. Şimdi Maybelline'in yine bu çok moda olan bu maskarasını kullanacağım. Maskarayı beğeniyor musun?
Ve ben bunu kullanıyorum devamlı. Kendim de çok güzel.
Güzel mi? Tamam. O zaman onayı aldınız, kullanabiliriz. Bayağı güzel hacim veriyor bu. Değil mi anneannem?
Evet. Kirpik de uzatıyor. Gündüz makyajı bu. Hafif bir makyaj.
Evet, bu gündüz makyajı.
Gündüz her zaman böyle hafif.
Şimdi Ulta Beauty'nin şöyle bir oyulu var. Şimdi bunu süreceğiz anneanneme. Evet, şimdi anneannemin saçını açacağız. Saçı kıvır kıvır olacak.
Kıvır kıvır demeyelim de dalgalı olacak diyelim.
Klipsini de dalgalı olacakmış. Evet arkadaşlar, saçları dalgalandı diyelim. Çok da kıvırcık olmadı. Makyajı da bu şekilde. 3, 2, 1. Görüşürüz.
Görüşürüz.